Çok güzel bir etkinlik. Bu etkinliği düzenleyen hocalarımız ve sosyal derneklerimiz ve kuruluşlarımız olmak üzere hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok hassas bir bölgede bulunan ülkemizin doğal afetlerden dolayı çok etkin maruziyet yaşıyoruz. Bundan dolayı da bu afetlere yönelik altyapının hazırlanması, kişilerin bu afetlerle ilgili bilgilerinin artırılması ve özellikle de iletişim konusunda bu eksikliğin giderilmesi için bu tür faaliyetlerin yapılması gerçekten çok önemli. Bizler de üniversite olarak, birimimiz olarak bu tür faaliyetlere elimizden geldiği kadarıyla bütün desteklerimizi vermek istiyoruz ve veriyoruz. Tekrar buraya gelmenizden dolayı, bu tür etkinliği düzenlemenizden dolayı başta derneğimiz olmak üzere bütün katılımcılara, emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler. Oldu mu?